Kıymetli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerle Priest'in 80 level atak skillini deneyeceğiz. Şimdi biliyorsunuz yakın zamanda 80 olduk. Yayınları takip edenleriniz biliyordur, görmüştür. Fakat YouTube tarafında bilmeyenler için de bir rehber video olsun istedim. Hem yönetime bir analiz videosu olacak hem de sizlere karar vermeniz için destek olacak bir video olacak. Atak testi yapacağız. Bu nasıl bir test olacak? Bir zor mob, bir kolay mob, bir de rakip karaktere karşı hasar testi yapacağız. Zor mob olarak runikleri tercih ediyorum. Çünkü istatistiksel olarak en doğru hasarı muhtemelen runiklerde alabileceğiz. Çünkü daha önce videolarımız vardı burada. Hasar testini siz de şahit olmuştunuz. Ondan dolayı kıyaslamak kolay olacak. Aynı zamanda çöp farm yapanlar için işte Vampiric, Lizard, Stinger ya da ne bileyim Black Mummy, bunları kesenler için de hasar farkı ne kadar olacakmış? Hem torture'lu, defans kırmalı hem de normal şekilde hasar testi yapacağız. Karşınızdaki job'a göre bir hasar testi olacak. Bunu da Dorian'da yapacağız. Ben yan bilgisayardan kendi çarımla gireceğim. İkinci çarımla hasar testini öyle yapacağız. Bakalım nasıl sonuç verecek. Dilerseniz geçelim hızlı bir şekilde. Sizden ricam bu videoyu beğenmeniz ve kesinlikle yorum yapmanız. Neden diyeceksiniz? Çünkü etkileşim olarak çok fazla insana ulaşırsa hem oyunun dengelenmesi açısından biz belli kesime info vermiş oluruz. Hem yönetim bilmiş olur. Hem de neden daha fazla içerik üretirken belli bir kitleye değil de bütün Rise Online komünitesine hitap etmeyelim. Neyse, konuyu özetledik. Elimde Stormbringer artı 6 var. 7'si vardı bunun zamanında. Rogue karakter dizdiğim için bir tık değiştirmek zorunda kaldım. 6'sıyla idare edeceğim ve yan karakterimi de sizlere yakında göstereceğim. Çok soruyorsunuz. Aga işte hep söylüyorsun Rogue karakter dizeceğim falan diyordun, yaptın mı diye. Yaptık abi. Onu da sizlere paylaşacağım. Artık iki karakterimiz var ve iki karakterin de özelliklerini sizlerle paylaşıp videolarını göstereceğim. Şimdi hasar loglarımızı görmek adına şöyle şurayı bir temizleyelim. Bu arada üstündeki parçaları da merak edenleriniz vardır. Bunlarla alakalı da video gelecek. 9 crafted set yapacağız. Gelin bakalım hasar testimizi yapalım. Önce torture atmadan düz bir şekilde vuruş sergileyeceğim. 10 kere vurup ortalama hasarını almayacağım. Siz zaten ayan beyan göreceksiniz ki çoğunuz benden iyi biliyorsunuz istatistik almayı belki de. O yüzden net bir şekilde sizlere şöyle göstereceğim. Birinci vuruşumuz 1458, 1432, 1433, 1475, 1455, 1436, 1453, 1462, 1417, 1424, 1470 diye gidiyor. Gördüğünüz üzere 1400 ile 1500 arasında bir hasar değişimi sağlıyor. Bakalım şimdi ezik skill'le, yani artık ezik skill diyebiliriz buna. Ne kadar hasar atıyoruz hep beraber görelim. Her şeyimiz basılı bu arada. AP değerlerimiz yine aynı, görüyorsunuz. Videonun başında olduğu gibi hiçbir şey değiştirmedim. Videoda bir kesme işlemi yok. Hızlı bir şekilde anlatıyorum ki hem vaktinizi çok almayayım hem de siz daha iyi anlayın. 1300, 1270, 1261, 1278. Gördüğünüz gibi zor mobdaki hasar farkı yaklaşık 100 civarı. Yani 10 level kasıyorsunuz ve size bahşedilen bir skill ile beraber hasar farkı sadece 100. Bazen 55-60, bazen 80. Yani ortalama en baba makasın en geniş olduğu noktada 100 hasar fazla vuruyorsunuz. Gel gelelim özelliklerine. Şimdi bu skill bize ne veriyor? Şimdi eski skill'de biliyorsunuz %350 hasar vardı ve 280 mana tüketiyordu. Burada mana artışı çok az. Evet, çok çok az. Burada diyor ki perform an attack that deals 400%, yani %400 damage vurur ve eğer diyor 6 defa 2 saniye aralıklarla 6 defa vurursan 15 saniye içerisindeki cooldown süresinde sana diyor %300 bonus damage verir diyor. Moblarda tetiklenmez. Şimdi bunu yapmak için bunu birazdan yine test edeceğim sizlerle. Yani zor moblara karşı debuffsız bu hasarı vurmak, yani 60 veya 100 arasındaki hasar değişikliğini görmek bir tık üzüyor. 10 level kasıyorsunuz, 85 oluyorsunuz. 120-140 arası, belki 150 arası bir hasar değişimi görüyorsunuz. Tekrardan şimdi bir de Torture'lu vuralım bakalım ne vuruyoruz. 1934, 1845, 1913, 1846, 1868. Bakalım 1859, neden aşağıdan geliyor gibi. 1858, 1937 ve 1913, 1854. Damage farkı o kadar değişiklik gösteriyor ki. 1850 ile 1900, hani taban hasardan tavan hasarı hesaplamaya çalışıyorum da şu an. 1950'yi geçtiğimizi sanmıyorum. Hani en baba. Yine ne fark etti? <laughs> Bakın şimdi hep beraber görelim. Şuradan şu mobu çeksem daha doğru olacak. Şöyle F5'ten ben ezik skill'i koyacaktım buraya. Yükseği koymuşum yine. Gel buraya. Bakalım ne vuruyoruz. 1800 ile 1900 arası vuruyorduk. 1700, 1660, 1693, 1680, 1688. Tabi bu skill'i açtıktan sonra heal skill'imiz 2K'da kalıyor ve bu çok kötü zaten. Bizi bitiren bir şey bu. Bununla alakalı da video gelecek. 1683, 1612, 1660. Yani bu hasar aralıklarında 1677. Gördüğünüz üzere yine 100-150 hasar fark ediyor Torture'la beraber. Hadi en baba 200 diyelim defans kırdığınızda. Yani 200 diyemem, ağzım varmıyor ama hani hadi diyelim 200 vurduk. Geçelim abi. Torture attıktan sonra moba en sağlam skilline bu hasarı vuracaksam bakalım PvP aşamasında ne yapacağız. Hemen geçelim Black Mummy'lere. Çöp slotlarında bakalım performansı nasıl. Bir de orada test edelim. Ben bu konuda yönetime güveniyorum açıkçası. Tavsiyelerimi videonun sonunda söyleyeceğim zaten. Bunun düzenlenmesi için bir şeyler yapılması gerekiyor. %100 yapılması gerekiyor. Tabii Bana karşı çıkanlar da olacaktır. Ya kardeşim tekme atsın ne istiyorsun diye. Mevzu o değil arkadaşlar. Hepiniz bir gün Priest oynama potansiyeline sahipsiniz. Hepimiz bir gün herhangi bir job'u değiştirip oynama potansiyeline sahibiz. Amacımız burada Assassin daha iyi hale gelmesini sağlamak, Priest'in daha iyi hale gelmesini sağlamak, Warrior'ın, Mage'in, aynı şekilde Archer'ın. Ki hatırlıyorsunuz zamanda Archer'lar için de video çektik. Yayınlarda analizler yaptık. Archer'ları iyileştirilmesi gerekiyor dedik. Yine aynı şekilde bu yakında Asas oynayacağım. Asas için de aynı şeyler olacak. Arkadaşlar işte şu skill'ler şu şekilde daha güçlü olabilir veya daha güçsüz bir hale getirilmesi gerekiyor. Bunları söyleyeceğiz. Bugün Priest'e denk geldik. Uzun zamandır Priest oynuyoruz ve bildiğimi düşündüğüm bir job olduğu için eleştireceğim ve konuşacağız. Şimdi burada hasar farkını çok daha net göreceğiz. Bakalım ezik skill'le ne vuruyormuşuz. Sadece skill vuracağım bu arada. 3046, 3068, 3163, 3056, 3137, 3179 ve 3198. Bakalım şimdi yeni skill'le nasıl vuruyoruz? Gel bakalım. 3700, 3581, 3638, 3640, 3623, 3552, 3000 civarı artık bizim için basit bir damage olarak geliyor. Yani 3600-3700 civarı vuruyoruz. Yani bu gerçekten ezik moblarda çok güzel bir fark. Gözle görülür bir fark. Bir hit azaltıyor gibi. Bir de debuff'lı vuralım bakalım ne kadar fark ediyor. Ben burada çok mutlu oldum bu arada bu hasarı görünce. Yani bu hasarları görmek gerçekten çok güzel. Oyun ilk çıktığı zamandan beri oynuyorum ve bu moblara bu kadar vurabileceğimiz günlere gelmek güzel açıkçası. Ama devamında konuşacağız. Şimdi ezik skill'de nasıl vuruyormuşuz? Niye vuramadım? 3774 debuff'lı. Neden görünmüyor? Altta kalıyor. 3686, 3862. Abi altta kalma artık. 3658, 3863, 3710 ve son hit olan canını vuruyor zaten. Şimdi yeni skill'e geçelim. Şu hasarı gördükten sonra insan seviniyor yani açıkçası. İlk burada denedim ben. 4300, 4400, 4200, 4400, 4245. Yani gördüğünüz üzere ezik moblarda muazzam bir hasar farkı var ve çok tatlı bir hasar. Yani şöyle kestiğinizi görünce seviniyorsunuz. Çünkü 4-5 hit atmak gerçekten güzel. Bu slotu hayvani derecede hızlı dönebilirsiniz. Hani R kombonuza güzel oturtursanız böyle mantıklı bir şekilde elle farm atmak güzel. Evet, çok tatlı. Keserken keyif veriyor. Çünkü 4.5K vuruyorsun debuff'lı. Yani bu hasar muazzam. Ki benim hatam daha şu an tam değil. Ben elime daha Storm 7 takmamışım. Hani STR komple brawler yapsam. Yani o birazcık daha fayda edecek tabii ki de. Şimdi bizim amacımız burada farm yapmak değil. Bizim amacımız zor mobları kesmek. Ben gidip artık 85 levelde solo runic farmı yapmak istiyorum mesela. Bir skill ekleniyorsa, oh bu arada aldık. Videonun masrafı çıktı. <laughs> Eğer ki bir skill ekleniyorsa Oyuncunun şunu demesi lazım. Lan bayağı fark etti ha bak. Böyle oldu. Eskiden şunu vuruyorduk, şimdi artık daha tamam, yeni skill gelmiş. Bir Dorian'a geçelim. Orada bir hit testi yapalım. Bakalım neymiş. Bu hit testi nasıl çalışıyormuş? Herkes diyor ki kanka 6 kere vurunca %300 daha fazla vuracaksın. 6 kere vurmayı bir inceleyelim bakalım. Hemen giriyorum çara şimdi. Evet arkadaşlar, çarı getirdim fakat ufak çaplı bir sorun yaşadık. Dorian'a geçerken hata veriyor oyun ve maalesef Dorian'a ışınlanamıyoruz. O yüzden düello açıp kendimi burada buldum test etmek için. Şimdi size ayan beyan her şeyle göstereceğim. Fakat ölmekten korkuyorum çünkü bir böyle sağ tıkla pıt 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 kendime can basacağım. Bir taraftan da atak yapacağım. İki bilgisayar da şu an yanımda benim kontrolüm altında. Yani bu çar da bende. Asas bu çar da bende. Yani bilmiyorum. Belki ufak tefek aksaklıklar çıkabilir ama umarım çıkmaz. Çünkü size tam bir net bilgi vermek istiyorum. Önce hasar testini yapalım. Sonra skill'in işlevselliğini konuşalım. Daha sonrasında da artık neler yapılabilir onu göreceğiz. Önce hasar testimizi yapalım. Atağımız yine 2217. Karşı taraftaki çarımın da 863 defansı var. Elite 7 set, 4x Ranger, Swiftness Pendant, STR, daha doğrusu Dex 8 beltimiz var. Dual Hatred 7 var. Başka da bir şey yok. Ortalama bir çar. Şimdi hasar testimizi yapalım. Umarım ölmeyiz. R vurmayacağım. Dümdüz vuruş gerçekleştireceğim sadece. 1, 826, 2, 814, 3, 815, 4, 820, 5, 795, 6, 823, 7, 824, 8, 820, 9, 807, 10, 808, 11, 823. Streak patlasın diye de öyle bir baktık. 11 hitte patladı bu arada. Ama birazdan ona geleceğiz. Şimdi 826 peak damage en üst hasarımız ve en altı da 799'du zannedersem. 795'i gördüm. 795'miş. Yani 825 ile 795 arası. Bakalım ezik skill'imizde ne vuruyoruz? Bir önceki halimizde ne vuruyoruz? Şurada bir canı dolduralım. Yedik bütün potu var ya. Hadi bakalım. Dolsun canımız bir. Bir tane daha. Tamam. Hiçbir şekilde bir şey basmadım. Sadece kendi karakterimle ona defans verdim. Defanslı bir çara ne kadar vuruyormuşuz ki biliyorsunuz boş gezen bir çar yok ortalıkta. En kötü ihtimalle 300 defans basan roglarla kapıştığımızı düşünelim. Şimdi 795-825 hasar aralığı dedik değil mi? Bir de şimdi ezik skill ile vuralım bakalım ne varmış. 1, 727, 2, 725, 3, 705, 4, 705, 5, 708, 6, 723, 7, 723, 8, 723, 9, 713, 10, 705, 11, 706. Burada da gördüğünüz üzere 700 ve 730 arası. Yani yaklaşık 100 hasarlık bir artış söz konusu. 100 hasar.
Yani 70 skillinden 80 skilline 100 fazla damage atıyorsunuz. Her şeyimiz aynı. AP değerlerimiz aynı. Videoda herhangi bir kesinti yok ki item değiştirdiğimi görmediniz. Çünkü yapmadım öyle bir şey. Dakikasını görüyorsunuz. Videoda herhangi bir kırpılma olmadı. Tamamen tamamen objektif bir hasar analiziydi bu. Yani 80 skill ile 70 skill arasında 100 hasar fark var. Ne veriyoruz bu skill'e? 20 kitap, 40 M para, aynı zamanda 300 mana. Değer mi? Şu an tartışılır seviyede. Bir de skill'in patlama efektini, yani triggerlanmasını, stack'in patlamasını inceleyelim. Bakalım nasıl oluyormuş. Burada atak kısmam lazım çünkü R komboyla hızlı bir şekilde yapacağım ve karşı tarafın ölmemesi lazım. Benim yan çarımın ölmemesi lazım. Çünkü ölürse komboyu tamamlayamayacağız. Şimdi ne dedik? 6 vuruş dedik değil mi? Burada diyor ki 6 vuruşta bir patlar diyor ama 2 saniye interval var diyor. Şimdi 15 saniye içerisinde 6 defa 2 saniye beklemeli vurman gerekiyor ki hiç heal almadığın bir evrende kovalayarak adamı öldürmen gerekiyor. Veya patlatman gerekiyor stack'i. Deneyelim. Ben şimdi normal bir priest oyuncusuyum. Efsane bir combo yeteneğim yok fakat kötü de combo yapmam. Hani makro oyunculara karşı tabii ki de dayanma şansım yok ama bilekle oynayan çoğu insana karşı da kendimce bir şeyler yapabiliyorum. Gel bakalım kaç vuruşta ben stack'i patlatacağım. Normal bir oyuncu gibi düşünün. Sadece 2 saniyeyi anlatmaya çalışacağım size. Atağımı düşürdüm çünkü ölmemesi lazım char'ın dediğim gibi. Başlıyorum. Stack barı altta görünecek. Şurada göreceksiniz bakın. Şurada göreceksiniz, tamam mı? Bu birazdan belirecek. Bunu nasıl yapabiliriz? Şöyle yapsam gider mi? Gitmedi. Neyse. Bu skill, hatta şunu şuraya çekelim. Şöyle göz önünde olsun. Tam can barımızın altında, hatta şurada olsun. Evet, şurada görebilirsiniz. Ben şimdi kaç vuruşta bakalım stack'i patlatacağım. Sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Abi 13 kere vurdum, devamını vuramadım. Daha stack 5. Yani ortalama 18. Ben bunu nasıl öldürmem lazım? Bir dakika. Buldum. Şununla vurursam ölmez. Tekrardan basalım, düello atalım. Yani bunu öngöremedim öldürebileceğimi ama pot asılarak da ölüyorsa yapabileceğim bir şey yok. Düello atalım tekrardan char'a. Düello. Tamam. Aa, şurada kal. Hazır. Ve hazır. Ezik skill'le yani ölmeyeceğini düşünerek bu sefer de öldüremem dedim ama pot yetişmedi. Ezik skill'le vuracağız maalesef. Ama daha doğrusu ezik itemle vuracağız. Excalibur ah ulan. Hatırlayanlar vardır ilk zamanlardan. Şimdi yine aynı şekilde ben combo yaparak yapmaya çalışacağım. Bunun umarım canı gitmez tekrardan. Şöyle bir daha test edelim. Çok ilkel seviye bir test oluyor. Özür dilerim ama yani yapabilecek bir şeyim yok. Şu an bu saatte kimseyi bulamadım. Başlıyorum abi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 16. hitimde 16. hitimde Keen Strike'ım triggerlandı. Patladı. 16 kere ben kime nasıl vurabilirim? Bir rogue karakterin şu hızda kaçarken ben nasıl yakalayacağım da yani vurabileceğim? Bilmiyorum arkadaşlar. Hadi vurduk diyelim. Dedim ki tamam ya, adam kafasız çıktı, yeteneksiz. Ben bu adamı böyle dövüyorum. Karşıma geldi, hiçbir şey yapamıyor. Geldi dibimde bana skill uygulamaya çalışıyor. Ben de sürekli bunu kesmeye çalışıyorum böyle. Ben hiç mi heal almayacağım? Ben hiç mi kür almayacağım? Ben hiç mi debuff atmayacağım karşımdakine? Yani ben sadece vuracak mıyım? Ben nasıl vuracağım bunu böyle? Yapma gibi bir ihtimalimiz var mı? Varsa lütfen bana da gösterin. Şu an mesela elimden geldiği kadar hızlı yapıyorum komboyu ve hani bilmiyorum arkadaşlar. Bilmiyorum. Bunu yapmam için benim nasıl bir yol izlemem gerekiyor? Bana siz söyleyin. Diğer yandan neler yapılabilir? En önemlisi burası aslında. Bu skill'in gerçekten 80 skill'i sayılabilmesi için yapılabilecekleri sayıyorum size. Umarım yönetim bu videoyu izler. Umarım değişik bir adım atılır. Çünkü gerçekten çok içler acısı. Gerçekten çok üzücü bir durum. Burada yapılması gereken bir, skill'e bakın 100 hasar farkı oluşuyor gördüğünüz gibi PvP'de. 100 hasar civarı. Aynı zamanda hani zor moblarda da hadi bırakın kardeşim siz PK'yı farm atın diyorsanız farm atarken de aynı 100 hasar falan oynuyor. Çok çok az. Hani manasını geçtim. Mana masrafını takmıyorum kafama. Kafama taktığım şey 10 level kasıp 100 fazla vurmak. Benim derdim bu. Yapılabilecekleri söylüyorum size. 1. Bu skill'e additional damage uygulanabilir. Yani nedir bu? Warrior'larda var bu. Artı 150 hasar, artı 100 hasar, artı bilmem ne hasar. Onu artık yönetim kendisi belirler. %400 damage uygulamasının üstüne başarılı her skill'de 150 hasar uygulaması verilebilir. Veya sayısal bir değer, artık siz bilirsiniz. Artı PvP yapacak, yani oyun oynayacak insanlar için, gidip de işte DV'de kapışacak insanlar için de bir meta katılmak isteniyorsa, 85 cap'te kardeşim priestler de arenada olsun denmek isteniyorsa, bunun içinde 6 hitin ya 1 saniye cooldown'ı yapılması gerekiyor. Yani bu internal dediği, bu interval damage, yani belli bir bekleme süresi sonrasında stacklenmesi sıkıntı olabileceği için 1 saniyeye düşürülmesi veya yüzdesel olarak atıyorum 6 bölü 100, işte 100 bölü 6 kaç? 18 falan muhtemelen. Yanlışsa da artık bilmiyorum. Yani 6-7 vuruşta bir gelme ihtimali de olabilir. Bu ne demek? Belki ilk vuruşta patlayacak, sonraki bir son vuruşta patlayacak. Yani 12 vuruşta bir patlamış olacak belki. Belki de arka arkaya iki kere gelecek. 6. hitten sonra 7. hit de vuracak. Bu şansa bağlı. RNG faktörü olacak burada. Ya bir saniyeye interval düşürülmesi gerekiyor ya da 6 hitin Rastgele bir şekilde tetiklenmesi gerekiyor. Yani o aradaki bonus %300'ün. Bonusa karışmıyorum. Bonus %300'e okeyim. Tamam, o olabilir. Güzel. Mantıklı. Ama 15 saniye içerisinde 2 saniye beklemeli halde 16 hit vurduğum halde tetiklenmiyorsa zaten Priest'in herhangi bir şekilde rakibi yakalama şansı yok. En azından gelenlere karşı bir tehdit oluşturur. İki kere arka arkaya stack patlarsa belki 40 yılda bir, o zaman öne geçirebilir. Ama bu şartlarda bu skill ne PvE'de ne PvP'de benim açımdan yani kullanılabilir bir aşamada değil. Umarım dediğim gibi bak videonun hep her aşamasında söylüyorum. Umarım yönetim bu videoyu görür. Ki ticket olarak atacağım zaten. Umarım detaylı şekilde inceler ve mantıklı olan adımı atar. Bunun düzeltilmesi için elimden geleni yapıyorum. İçerik olarak dediğim gibi zamanı geldi, Archer'ları ele aldık. Dedik ki Archer'ların kesinlikle incelenmesi gerekiyor. Skill'leri birazcık geri kalmış durumda. Solo Archer'lar için kesinlikle bir şeyler yapılması gerekiyor. Yine Asas'ların çok güçlü olan yönleri vardı. Onlar törpülendi. Bazı skill'leri işlevini yerine getirilmiyordu. Onları söyledik ki düzeltildi. Hani elimizden geldiği kadar her job'a bir şeyler yapılması gerektiği kanaatindeyim. Amacım kesinlikle Priest tek atsın, en önde olsun, herkesi delsin, farmda KS yemesin değil. Asla böyle olmadı ki hiçbir zaman da bunu ispatlayamazsınız. Böyle bir şey söylemedim bu zamana kadar. Amacım dengeli olması. Testimi detaylı şekilde yaptığımı düşünüyorum. Sizlere her şeyiyle anlattığımı düşünüyorum. Sizin fikirleriniz ne yönde? Umarım toksik, yapay zeka olarak adlandıracağımız yorumlar gelmez. Ben sizin mantıklı insanlar, bireyler olduğunuzu düşünüyorum ve oyunun gelişimi açısından herkesin fikrine saygı duyuyorum. Görüşünceye kadar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.